26 yaşında, 1.63 boyunda, 51 kilogram ağırlığında profesyonel kariyerinde 4 maç yaptı ve tamamını kazandı. Çıktığı hiçbir maçı kaybetmedi şampiyon isim. Antrenörlüğünü Yücel Haspolat yapıyor. Mersin'den geliyor sporcumuz Gülistan Turan. Ve rakibi kırmızı köşede 22 yaşında, 1.65 boyunda, 51 kilogram ağırlığında profesyonel kariyerindeki ilk karşılaşmasına çıkıyor bu akşam. Antrenörlüğünü Mustafa Kaya yapıyor. Amasyalı sporcu Aylin Satı.
Bir dakikaya giriyoruz. İlk roundda sıçrayarak bir diz denemesi Gülistan gardında kaldı rakibinin.
Son 45 saniye. Alçak tekme, bir döner dirsek hazırlığı var. Aylin'in sağlı sol yumruklar Gülistan'dan. Bir sol dirsek. Orta seviyede bir sol tekme, bir tane daha. Arka arkaya çok etkili puan alıcı darbeler izliyoruz Gülistan Turan'dan. Son saniyeler ilk roundda. Gülistan üzerine gitmeye devam ediyor Aylin'in. Ön alçak tekmeyle uzaklaştırmaya çalıştı onu. Aylin Gülistan'dan bir sol kroşe daha, yüksek tekmesi boşa gitti. Döner bir yumruk, spinning back fist, sol direk, sağ kroşe. Vücuda çalışıyor şimdi, alt tarafa da buldu. Her boşluğa bir yumruk çıkardı Gülistan Turan. Gerçekten iyi bir performans ilk roundda Gülistan Turan'dan. Ve ilk round tamamlanıyor. İlk round tamamlanıyor. Çok net bir şekilde ilk roundda Gülistan Turan'ın üstünlüğü var. Bunu ifade etmek yanlış olmaz. Amasya'dan gelen Aylin Satı Yağmur karşısında ilk roundda hakimdi. İşte sağlı sol yumruklar, hele şu yüksek tekme gerçekten mükemmel. Kaskının yerinden çıkmasına sebep oldu. Burada da seri yumruklarını görüyorsunuz. Orada dirsek bulduğu her boşluğa isabetli bir darbe çıkardı. Hem tekmelerle hem yumruklarla hem de dirsekle Gülistan Turan. Yani Muay Thai'de kullanılacak ne varsa kullandı. Diz hariç. İkinci roundda başlıyor. Yine ilk roundda olduğu gibi Gülistan üzerine gidiyor. Rakibinin bir alçak tekme, ayaklarını süpürdüğü yerden Aylin'in.
Yine aynı şekilde sol alçak tekme, sol direk geldi. Adımlayarak üzerine gitmeye devam ediyor. Sağ sol vücudu yumruklar. Bir tane daha bu arada tam hakeme bakıyordu Aylin. Hakem sayıyor. Evet, orada isabetli yumruğu, vücuda gelen isabetli yumruk nefesini kesiyor. Aylin Satı Yağmur'un bugün ilk kez hakem sporculardan birisi için sayıyor. O da Aylin oldu. Gülistan devam ediyor. Yine aynı bölgeye yumruklar. Hakem girdi araya, bir kez daha sayıyor. Arka arkaya diyaframa doğru yumruklar. Gülistan Turan'dan kaskını çıkardı. Aylin Satı Yağmur, evet, eldiveni de çıkarıyorlar. Devam edemeyecek. Devam edemeyecek. Maç bitiyor. Antrenörü Mustafa Kaya zaten kaskını ve eldivenini çıkarmaya başlamıştı Aylin'in. Devam edemeyeceği belliydi. Daha fazla darbe almasını istemedi sporcusunun. Evet, gecenin 6. maçı bir teknik nakavtla bitiyor. Gülistan Turan kazanan taraf oluyor.
Evet değerli spor severler, müthiş bir kadın mücadelesi izlettik sizlere ve mücadeleyi kazanmayı bildi. Mavi köşe Gülistan Turan. Sporcularımıza ödülleri takdim ediliyor. Volkan Ömeroğlu, Muay Thai Balıkesir İl Temsilcisi takdim ediyor sporcumuzun ödülünü. Yine Irmak Fight Club, Türkiye'nin en iyi spor kulüplerinden Tayland'ı Balıkesir Altınoluk'a getiren o değerli hanımefendi Nurhan Irmak takdim ediyor. Kaybeden sporcunun ödülünü yine değerli antrenörlerimize takdim etmelerini rica edeceğim. Volkan Ömeroğlu takdim ediyor. Ve yine Nurhan Hanım'dan rica edeceğiz. Bir diğer sporcumuzun antrenörüne takdim gerçekleşiyor. Şunu belirtmekte fayda var, gerçekten Balıkesir Altınoluk'ta Kaz Dağları'nın hemen dibinde, denizin ve yeşilliğin tam ortasında Muay Thai için biçilmiş kaftan müthiş bir tesisleri var. Irmak Fight Club Türkiye'nin Tayland'ı diyebiliriz o spor kulübü için. Sporcularımızı ve değerli misafirlerimizi alkışlarla uğurluyoruz ve söz Çağdaş Tok'ta şimdi.